Aralık bin dokuz yüz on sekizde kurulmuştur. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz on sekizde Atatürk Pera Palas'tadır. Bir takım faaliyetlerde bulunuyor. Sosyal Demokrat Fırkayı'nın çizgisini incelemeye çalışan Türkiye'de tek araştırmacı benim. Şimdi Sosyal Demokrat Fırka, e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndan yirmi gün önce kapatılıyor. Kapatılma tarihi on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi beş'tir. Bakanlar Kurulu kararıyla kapatılıyor. E, Sosyal Demokrat Fırka'nın, benim hocam, siyaset bilimi hocası, Sayın Mete Tunçay'ın kitabında bin dokuz yüz yirmi bir yazında söndüğüne dair bilgi vardır. Ama incelediğimiz zaman Sosyal Demokrat Fırka bin dokuz yüz yirmi bir yazında sönmüyor. Sosyal Demokrat Fırka faaliyetlerini toprak altında sürdürüyor, tabiri caizse Sosyalist Enternasyonel'le ilişkilerde bulunuyor. Sosyal Demokrat Fırka'nın Sosyalist Enternasyonel'e yazdığı bir takım, e, bilgiler var. E, efendim, mektuplar var. Ve Sosyal Demokrat Parti, Sosyalist Enternasyonel'e iki çok mektup var. Benim kitabımda iki tanesi var. bin dokuz yüz yirmi altı ve yirmi dokuz tarihli mektuplar. Atatürk'le aralarında bir hoşnutsuzluk var. Atatürk'ü diktatör olarak görüyorlar. Ve Türkiye'nin etnik, etnik sorunlarına karşı olumsuz yaklaşımları var. Kaşıyorlar etnik sorunları o zamanki Sosyal Demokrat Parti. Yani, e, bin dokuz yüz yirmi beşte resmi faaliyeti durduruluyor. on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Bakanlar Kurulu kararıyla. İsmet Paşa'nın da tabii ki imzası var Bakanlar Kurulu kararında. Ama yirmi altı ve yirmi dokuzda, yirmi yedide, yirmi sekizde çok mektuplar var Sosyalist Enternasyonel'in arşivinde. Benim kitabımda yirmi altı ve yirmi dokuzdaki mektupları aldık. Bunları da zor aldım. Ya, vermiyorlar. Orada da Atatürk'le olan ilişkilerinin çok çok limoni olduğunu görüyoruz. Sosyal Demokrat Fırka. Şimdi Türkiye siyaseti incelenirken, yirminci yüzyıl Türkiye siyaseti, tabii Atatürk'ün başta incelenmesi lazım. Nasıl siyasi görüşe sahipti? Ki o siyasi görüşün toplamına ne diyoruz? Atatürkçülük ya da Kemalizm diyoruz. Devrimleri var, ilkeleri var, fikirleri var, projeleri var. Bu projelere dayanan eylemleri var. Mesela istikbal göklerdedir der Mustafa Kemal. İstikbal göklerdedir diyor. Ne yapıyor? Türk Hava Kurumu'nu kuruyor.
Ağaç, çiçek, yeşillik medeniyet demektir diyor. Ne yapıyor? Orman çiftliğini kuruyor. Ben geçen hafta Ankara'da da bu konuyla ilgili bir konferans verdim. Bir üst düzey think tank kuruluşunda. Efendim, büyükelçilerin ve emekli generallerin, amirallerin olduğu bir toplantıda bunları anlattık. İstediler. Bir daha anlatacağım. E, tabii bunlar bu şekilde bir Kemalist efendim, yaklaşım Türkiye'de sergilenmemiş. Türkiye'de böyle analitik bir Kemalist yaklaşım hem bütüncül hem analitik sergilenmediği için maalesef Kemalizmi de bilemedik. Sapla samanı karıştırdık. Kimimiz çıktı Kemalizmi Marksizme yaklaştırdı. Kimimiz halen de öyledir. Sosyal demokrasiye, liberalizme, bilmem neye, bütün ideolojilere yaklaştırdı. Eklektik dedi, ortaya çıktı. Benim de içinde bulunduğum mahfillerde eklektik diye halen söylenir. Mesela Murat Belge eklektik olduğunu iddia eder. Eklektik gibi görülürse de eklektik değildir. Eklektik gibi görülür. Benim görüşüm. Şimdi bin dokuz yüz yirmili yılların önemli siyasal faaliyeti bunlardır. Bu iki parti var görünüyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında kendini hissettiren iki parti var. bin dokuz yüz otuza geldiğimiz zaman bin dokuz yüz otuzda Atatürk'ün isteğiyle bir muhalefet partisi istiyor Mustafa Kemal. Bir muhalefet partisi kuralım İsmet diyor. İsmet Paşa'nın pek aklı yatmıyor. Tabii kendinin karşısında bir güç olacak, denetleyecek onu. İşte altmış tane milletvekili var diyor Halk Partisi'nde. İsmet Paşa olmaz diyor, fazla onlar diyor. kırk milletvekili veriyorlar. kırk milletvekiliyle Fethi Okyar'ın efendim önderliğinde Serbest Fırka kuruluyor. Tarih ne zaman? Tarih Ağustos bin dokuz yüz otuz ortaları. Serbest Fırka lideri Eylül'ün başında İzmir'e gidiyor. Bir miting yapıyor. Bu mitingin sırrı henüz çözülmüş değildir. Hep üstten geçiştirilir. Çünkü bu mitingde bazıları iddia ediyor ki bir baba oğlunu kurban etmiştir. Devletin kayıtlarında bu konuda sansür olduğu söyleniyor. Ben konunun üstünde çok fazla duramadım. Ama bazıları da abartı olduğunu söylüyor. Yalnız şu var, şu var kesin olan. yirminci yüzyılda İzmir'de yapılan en büyük mitingin bu çiçeği burnunda Serbest Fırka liderinin yaptığı miting olduğuna dair geniş bir kabul var. Yani daha sonra ne Menderes'in mitingleri ne Ecevit'in mitingleri bu miting kadar büyük ve coşkulu olmuyor.
Bu bin dokuz yüz otuzda çok kayda değer bir olaydır. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten sonra on bir yıl sonra, tabii yirmi üç otuz efendim bir kırılmadır. Siyasal kırılmadır. bin dokuz yüz otuzda Serbest Fırka'nın olması. Serbest Fırka'nın yaptığı mitingden sonra mitingi İsmet Paşa Atatürk'le beraber Dolmabahçe Sarayı'ndan takip ediyor. Telgrafla, telefonla. E, mitingden sonra Kemeraltı'nda bazı kahvehanelerde Atatürk ve İnönü'nün resimlerinin tahrip edildiğine dair Dolmabahçe Sarayı'na bilgiler geliyor. E, oturmuş İsmet Paşa denizin kenarına, cigarayı yakmış. Sıkıntılı zamanlarında çok cigara içermiş. Çok fazla çekmiş tütünü böyle. Bazı kitaplarda var. Arkasından bakıldığı zaman sanki bir baca tütüyormuş gibi böyle. İsmet Paşa'nın kafasından o kadar çok duman çıkıyormuş. Üzülmüş. Kötü bir durum. Ve <clears throat> Kasım ayında da Serbest Fırka'yı Atatürk faaliyetine son veriyor. Kendi Serbest Fırka'nın kurucusu, Atatürk'ün isteğiyle kurucusu Fethi Okyar, Serbest Fırka'nın bitişini sağlıyor. Şimdi Serbest Fırka olayından sonra Cumhuriyet tarihinde önemli bir dönem, otuz kırılma, otuz birde Atatürk ilkelerinin teşekkülü var. otuz bir Mayıs'ında. Kurultay topluyor Mustafa Kemal. Bu Serbest Fırka olayından sonra bir yurt gezisine çıkıyor. Serbest Fırka bin dokuz yüz otuz Ağustos'unun sonunda belediye seçimleri var. Pek çok yerde belediye seçimini kazanıyor. Bunlardan bir tanesi Bergama'dır, bir tanesi Buca'dır, bir tanesi de Samsun'dur. Samsun'da da belediye seçimlerini kazanıyor. Yani umulmadık bir başarı çıkıyor Serbest Fırka'da, halk nezdinde. Ee, Mustafa Kemal tabiri caizse şapkayı önüne koyuyor. otuz bir Mayıs'ında kurultay toplanıyor. O bildiğimiz altı ilke teşekkül ediyor. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, devrimcilik. Bu altı ilkeyi oklarla gösteriyorlar. Altı ilkenin oklarla gösterilmesi ne zaman? Bu konuda da tam bir maalesef şey yok, fikir birliği yok. Yalnız pek çok yazar, pek çok yok işte, birkaç kişi, keşke pek çok olsa. bin dokuz yüz otuz üç onuncu yıl yirmi dokuz Ekim önce altı oklu bayrakların Halk Evi'nde, Ankara Halk Evi'nde ve C H P Genel Merkezi'nde önünde dalgalanmaya başladığını söylüyor. Biliyorsunuz ilkeler oklarla gösteriliyor. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve devrimcilik. Bunların çıktığı bir merkez var. O merkezle de ilgili fazla bir bilgi yok. Pek üstünde durulmamış. Ben durdum üstünde. Bu merkezin, yani nereden çıkıyor bunlar? Mustafa Kemal'in beyanları var. Bizim takip ettiğimiz siyaset milli siyasettir diyor. Milli siyaset dediğimiz zaman hududu millimiz dahilinde